Arkadaşlar herkese merhaba. Opel Astra H kasa aracımızın arka hoparlörleri patlaktı. Kapı kartonlarımızı söktük. Deforme olan parçaları Dyson'la yapıştırdık. Günlerce uğraştık. Biraz araştırdık, baktık en iyi şekilde böyle oldu. Görüyorsunuz zaten çok sağlam tutuyor artık. Bunlar zamanla aşınmıştı. Bunlar da on üç C M hoparlör, içlerini boşaltıp yerine yenisini Dyson'la yapıştırdım. Çok sağlam durdular. Yarın kısmetse inşallah montajını yapmaya başlarız. Video bilgi amaçlıdır. Takip eden arkadaşlar olursa seviniriz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tabi. Arkalar on üç C M, önlere de on altı C M hoparlör aldım. Yani on altı santime on üç. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler.